Sendeki kaşlar bende de olaydı ay. Sendeki kaşlar bende de olaydı ay. Kaşları senden, rastı benden, ela gözlü küçük hanımda ayrılamam ben senden. Kaşları senden, rastı benden, ela gözlü küçük hanımda ayrılamam ben senden.
Bu gece müşteri çok kötü be abla. Hiç kimse alatura yapıştırmaz.
Yapıştırmaz tabii. Şu müşterilerin tiplerine bak ana. Sanki İstanbul'da ne kadar at hırsızı, otofaresi, kapkaççı, cepçi varsa anam at sineği gibi buraya üşüşmüş. Bırak alatura yapıştırmayı. Anam bunlar buraya bizi soymasınlar diye duaya kalkmamız lazım vallahi gerçekten.
Pembe haklı vallahi. Çok madiden müşteri var bu akşam.
Ya Rabbim, anam bir geç olsun benim yüzümü kara çıkara. Bu meyhaneye sipali saçacak paralı müşteriler gönder, kurban olurum sana.
Ne demiş eskiler? Aç köpeğin duası kabul olsaydı gökten her daim kemik yağardı be.
Oh, beautiful.
Welcome.
It's fantastic.
Welcome. Thank you.
Sorry, sorry.
Welcome.
Sorry.
Welcome.
Thank you, thank you.
Welcome. Thank you.
Sit down, please.
Oo, turistler geldi. Oo, welcome, welcome, welcome.
Thank you.
Abicim welcome. Buyurun buyurun oturun. Oğlum bir iskemle getir. Buyur buyur.
Gördün mü anam? Dua etti. Ya Rabbi paralı müşteriler gönder dedim, anında gönderdi. Hem de ne gönderdi? Turist yürüyen dolarlar gönderdi. Allah'ın mübarek kuluymuşum Selim, haberim yokmuş benim anam.
Hakikaten de öyle be abla.
Şükür ya Rabbim, şükür.
Başka bir şey dileseymişsin o da olacakmış ha.
Öyle değil mi? Ya Rabbim, mümkünse şu an tepemden aşağı 100 milyar nakit gönderebiliyor musun? Keş olsun. Haydi amin.
Gelmiyor abla. O kadar da mübarek değil misin yani?
Beter.
Yes, yes.
Abi sorsana ne istiyorlar anlamadım ya.
What do you want? Turkish rakı, kebap bir.
Turkish rakı, Turkish rakı. Yes.
Rakı getir oğlum.
Yes.
Rakı getir oğlum.
Donat masayı.
Donat masayı.
Çilingir sofrası.
Çilingir sofrası.
Şşş, Sultan. Kız bırak bizim çulsuzlara oynamayı.
Really?
Kızım meyhaneye sıcak para girdisi oldu. Onlara oynayın turistlere.
Gel gel.
Money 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 saç saç saç.
Ah, yeah.
Baba, money money yapıştır baba.
What?
Ha bak bak. Saç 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 saç. Money baba.
Ah, yes, yes.
Bak.
Yeah, money.
Money money money.
Okay.
Nerede hani?
Okay.
Money money.
3, 4, 5.
Böyle böyle. Dansöze para yapıştırılır.
Yes.
Adettir adet.
Dansöz, dansöz. Adettir.
Bana değil abi, oraya.
Okay.
Interesting abi valla. Parayı yapıştırın, interesting, gerçek oluyor. Ha.
Değmesin yağlı boya.
Bana bak be. 2 dakikada yürüyen domuz burasına döndüler ha.
Şuraya şuraya.
Pardon pardon, değmesin yağlı boya. Oturun oturun. Oturun.
Sit down please, sit down, sit down.
Sit down.
Sit down please, getir, getir.
Sit down please.
Sorry.
Sit down.
Sorry, thank you, thank you. Okay.
Meze meze.
Ah, thank you.
Turkish meze.
Yeah, meze.
Getir oğlum.
Getir getir.
Meyveleri de pardon Sultan.
Yeah.
Hoppa. Thank you. Ye ye.
Oh, thank you. Thank you.
Eat eat.
Yeah.
Rıza Bey geliyorum.
Eat.
Anam. Anam sağ olun. Anam bana da yapıştırın. Para Turkish para money money.
Ah, yeah, yeah.
Ay,
Yapıştır. Biz arıyor otel, kalacak. Sen biliyor? Nice otel.
I know, I know. Şu ileriki sokak. Beautiful, beautiful. Let's go, let's go. Hadi.
Ah, thank you. Thank you very much.
Karıştırma şimdi let's go lüks oteli anam.
Nice.
Oğlum para yumurtlayan tavukları yolluyorsun başka yere. Gelsin benim evimde kalsınlar. Otel diye yuttururuz biz onlara.
Dedim mi pembe? Yerler mi adamlar ya?
Yerler, yerler. Gerçekten de bak valla. Şşt abi, abi anam. Valla, valla ballısınız ha. Dört ayağınızın üstüne düştünüz. Bak benim bir otelim var anam. Ben sizi alır oraya giderim.
Otel, otel.
Otel, ha, yes.
Sizde otel var.
Yok kızım, bizim otelimiz mi var?
Var ya kızım, Pembe Otel anam. Vallahi vallahi abi Pembe Otel harika anam. Tam pansiyon. Kahvaltı var.
Ya.
Açık büfe var. Her şey içinde alakart restoran var. Sinek var, var, mini bar var, animasyon var, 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 var. Her alt var içinde ha.
Oh, wonderful.
Wonderful, wonderful anam. Vallahi sen de wonderful olmasın abicim. Güzel wonderful'dur ha. Türk iş amam da var. Vallahi var içinde.
Aa, çok tamam, very good.
Oh, yeah, Turkish.
Geliyor, geliyor.
Ah, yes. I know, I know.
Gelin anam. Vallahi beleş servisimiz de var. Rüstem, Rüstem.
Buyur abla.
Gel, yaklaş. Ha şimdi sen bunları topla, eksiksiz benim evime getir.
Tamam Pembe abla.
Şşt. Yalnız getirirken anam yolda biraz dolaştır ki bunları. Ben bu arada evi hazırlayayım.
Anladım Pembe abla.
Sultan Selim, Fatoş, haydi gidip oteli hazırlayalım anam.
Tamam kız hanım.
Koş Ayşe.
Bana bak Selim. Yıldızlar tamam mı?
Sen 5 tane dedin ama ben 8 yıldız yaptım abla.
Ha, iyi. Vallahi güzel oldu. Otel pembe gerçek otelden ha.
Evet abla.
Farkı kalmadı International Residence.
Ya kızım.
Ha.
Ruhsatsız otel mi olurmuş ya? Yakalanacağız mali. Dünyanın parası ödeyeceğiz sonra ya.
Aman! Bunlar bizi bulana kadar biz çoktan köşeye alırız kız. Sen meraklanma.
Aa, geldiler geldiler koş. Koş geldiler. Ay koşun geldiler.
Pembe abla.
Ay canım.
Abla dur.
Sazanları getirdim Pembe abla.
Sazan? What sazan?
Bak sazan. Bak. Ne kız ne demek bu sazan?
Sazan demek Türkçe'de turist manasına geliyor.
Oh yeah, tourist. Anladım ben.
Yes anam ya yaşa ana. Turist anlamına geliyor.
Biz hepimiz saza.
Anam vallahi harbi kızı ağzıyla sazanım dedi. Hem de aynalı sazan anam aynalı aynalı.
Yeah, aynalı sazan.
Ah, yeah.
Ha.
Ya nasıl da biliyor kız kendini Pembe abla gördün mü?
Aman kız cadı sen karışma her şeye.
Ama be sarı da yarın.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Geç.